Amnesia'nın bir sonraki bölümüne hoş geldiniz. Bir galiba mükemmel bir sona yaklaşıyoruz herhalde. Tam emin değilim. Oha mı? Lan gelme lan gelme. Amına koydum evladı gelme. Kapıyı zorluyor orospu çocuğu. Ya da kapıyı açabilecek mi bilmiyorum. Ne oluyor lan? Kapı kapalı, açmak için bir yol bul. Tamam tamam bulacağız. Buralara gireceğiz amınım. İlk önce buraya girdim valla. Ve ayin yapılan bir yer.
19th of August, 1839. It's not fair. I'm not to blame. I've been manipulated by that demon. He played my guilty conscience and duped me into facing the Shadow alone. That vile, conspiring man.
Oo.
He expects me to meet my death as he steals power beyond imagination. Alexander, I will kill you for what you have done. If only the Shadow had caught me in London or Algeria, I wouldn't have to suffer this humiliation. And now, I merely await my death. I am too weak to press on. I can hardly stand as my knees fail me. I cannot see as my eyes dressed in tears.
İşkence, işkence ne lan? <laughs> Tüm adamı yakala yakala onları yakala.
I am as broken as the men I've taught.
Bizi kandırmış ha. Bu ne? Oo.
He'll never see it coming.
Bir şey yok mu? Kanımızı verdik galiba oraya, değil mi? Daha fazlası yok gibi. Peki ya burası? Şurada bir şeyler var mı peki? Gözümüzden kaçırmayalım da. Belki bir yağma bir şey buluruz. Ben de kafayı yağıyla taktım. Oyunu bitireceğiz neredeyse. Tonla şeyimiz var, hala yağ derdindeyim. <laughs> Neyse dur bakalım basalım. Oh, bastık. Buraya da bastık. Oldu mu? Şimdi ne oldu? Işıklar mı gitti? Ne oldu?
Kapı açılmıyor. Şunu ellesem bir şey olur mu ki? İzin vermeyecek. Tabii ki de izin vermeyecek. Vermesin zaten. Siklet tamam. Bir şansımı deneyeyim dedim ha. Ne oluyor lan? Ayin mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Akıl sağlığımızı kaybettik gene. Akıl sağlığımızı ayini gerçekleştirdik de yere gene kapaklandık anasını satayım. Oha ne oluyor lan? Patatese döndü kafamız ama. Oraya diyecek bir şeyimiz kalmadı galiba. Ne oldu? Oo. Kapıyı sikmiş atmış amanı buralara bile bulaşmış. Ne oluyor? Oha kapıya falan mı? Küre odası. Geldik mi? Kadın onu kolundan tutup kendisine doğru çekerken ağlıyordu. Pazar günü çiçekli pazar günü elbisesi yırtıldı ve çamurun içine düştü. Oha!
I was wondering if you were going to show up.
Acaba kendini
I see Agrippa convinced you to run some errands.
mesela ayak işlerini ikna etmiş.
Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain?
Ha sonunda seni gördük. Orospu tipe bak.
Good and evil.
Tipine sıçtım.
Such comforting concepts, but hardly applicable.
Kavramlarını nadir oldu. Sen ananı becereceğim bekle sen.
Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa?
Kör müsün? Sus, Agrippa bana yardım etti lan. Lale.
I see Agrippa convinced you to run some errands. Tell me, no, don't do that to me.
İşte bu. İşte bu.
I realize you doubt my intentions. Why will stop it, Daniel? You are ruining it. We are so close, I beg you.
Çok konuşma lan orospu, seni siktim siktim. Seni siktim.
Maybe I'm saving mine too.
I'm just... No, you fool!
Al.
Killed us! You killed us both!
Ne oldu lan orospu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
It was my greatest triumph, and I never looked back.
Şarkı bu benim en büyük zaferimdi. Ve asla arkama bakmadım. Gidiyor muyuz? Ne oldu?
You think I was afraid, fleeing Brennenburg?
Brennenburg'dan kaçmaya korktuğumu mu sanıyorsun?
Ha, quite the contrary.
Aa, buralar hep geldiğimiz yerler değil mi? Aha.
I knew it was my purgatory, hellfire made to wash away my sins.
<laughs> Bunu biliyordum. Cehennem ateşi. Götür. Aa, burası geldiğimiz yerlere benziyor. Bir dakika. Çeksene oğlum. Bitti lan.
There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute.
Aa, ilk geldiğimiz yer.
I gave them that awful man. I did the right thing.
Kaçıyor muyuz? Bitti mi? Ne oluyor? İşte bu. Bu serinin sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İlk defa bu kanalda bir oyun bitirdik. Şarkıya bak. Ananı satayım. Bir oyun bitti ama bu bizim kanalım, benim kanalım için mi diyeyim artık? Bizim kanalımız için yepyeni bir başlangıç olacak bu. Oyunun yapımcılarına çok teşekkür ederim böyle güzel bir oyunu bize sundukları için. Anasını satayım ya. Açıkçası ben bunu 7-8 yıldır oynamayı istiyordum. Ve en sonunda oynadım ve bitirdim yani.
<laughs> Bilmiyorum, çok garip hissediyorum şu an yani. <laughs> Ve ayrıca aynen özellikle de Türkçe çevirisini yapanlara da ayrıca çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel çevirmişler. 3-5 aksilik olsa bile o da yazım hatasından dolayı zaten anlaşılıyor yani. <sighs> Mükemmeldi. Son.